Herkese yeni bir Brawl Stars bölümünden tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi bu sezon içerisinde 30.000 kupa yapmıştım. Ayrıca Lou'yu 1000 kupa yapmıştık arkadaşlar. Tüm bunların sezon sonu ödüllerini toplamak için bulunmaktayız abi. Videoya, daha doğrusu bu ödülleri al demeden önce lütfen abi videoya bir like bırakmayı unutmayınız. Bir de kanala abone değilseniz efendim abone olursanız gerçekten çok makbule geçer, çok sevinirim diyeyim ve 30.000 kupanın aynı zamanda yaptığım 1000 kupanın sezon ödülü olarak arkadaşlar bana 8640 tane de yıldız puanı verildiğini görüyorsunuz. Sizlere dün verdiğim söz aynen devam abi. Hızlı bir şekilde şu andan bu videoyu kapattıktan sonra abi kasmaya başlıyoruz Yunus'la beraber ve arkadaşlar Türkiye birinciliği 35.000 kupa üzeri 36, 37, 38 artık bilmiyorum. Yapmaya gayret edeceğiz, sözümüzü de tutacağımıza ben inanıyorum. Sezon sonunda bu 15 günlük kendimizi kampa alıyoruz yani bildiğiniz, o yüzden like atmayı unutmayın. Önemli bunlar. Neyse 8640 tane yıldız puanını aldım ve 70.000'e yakın bir yıldız puanımız oldu. 27.800'e düştü kupalar abi. Şöyle bir kupalarıma bakalım. Kim neye düştü? Ona göre çünkü kasmamız gerekecek. Şöyle Amber'la Shelly'nin kupası gayet iyi. Onun dışındakiler arkadaşlar 750'ye düşenler var. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye, bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. Mr. P falan var. Yani burada arkadaşlar bir şekilde bir şeyler yapmamız gerekiyor. Oğlum bir istek atmayın lan. Lan lütfen lan. Şöyle bir bakayım abi, tamam. En düşüklerimiz 625'lere düşmüş. Güzel. Sıkıntı yok. Bence iyi. İdare eder. Bugün ne mi yapacağız abi? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bildiğiniz gibi 8 bite şöyle bir aksesuar geldi arkadaşlar. Aksesuar da test edeceğiz bugün. 8 bit bir sonraki saldırısında 18 tane mermi atar diyor. Çok garip bir aksesuar abi. İnanılmaz da keyifli bir aksesuar. Bununla birlikte sezonun startını ben vermek istiyorum. İzninizle. Şurada ödüllerden var mı? Pin min toplanacak pin varsa onu alayım hemen. Aa, rozet paketi diyor. Al abi bunu, bakayım ne çıkacak içinden. Bo'nun geldi, Tick'in geldi ve Ginny'nin geldi. Tırta Yoski. Evet, şuradan elmasımızı da alalım. Başka böyle spesifik bir şeyler var mı burada? Şöyle altınları toplayalım abi. Altınlar da gerekli. Elmas da gerekli acaba buna. Acil gerekli hem de. Evet, başka toplanabilecek. Evet, yeni rozet diyor. Güzel. Rozetleri de topla. Altını da topla. Brawl Pass'i bir toplayalım abi burada gerekli şeyleri bize. Şu an hemen lazım olan şeyleri. Lou'nun rozeti var. Yani güzel. Tamam. Arkadaşlar şimdilik aksesuarı denemeye başlayabiliriz. Bu arada dediğim gibi like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar Nonolive canlı yayın sayfamda da muhtemelen bugün bunu izlediğinizde ya yapmış başlıyor olurum ya da bundan bir gün sonra başlıyor oluruz abi. Brawl Pass çekilişlerine hayvan gibi başlayacağız abi. Yani her canlı yayında bir Brawl Pass çekilişi yapacağım. O yüzden videonun açıklamalar kısmında bulunan Nonolive canlı yayın sayfamda beni takip edin ki arkadaşlar bu çekilişleri kaçırmayın, haberiniz olsun yani sonra. Valla çok şey kaçırırsınız, söyleyeyim. Baba almaya hiç gerek yok anasını satayım ya. Sosis yapıyor oğlum, girsene içeriye canım benim, bak aldı götürdüler birader ya.
Lan aldı götürdü şu Galatasaray oğlum, seni bulacağım. Galatasaray videoya like atıp kanala abone olmayı unutma da buna daha çok gıcık oldum ben ya. Şimdi arkadaşlar şunu bir test edeceğim ama nerede test edeceğim inanın bilmiyorum. Şöyle makine gibi abi, ben bunu şeyde denedim. Nasıl söylesem ki yani, nasıl anlatabilirim ki bunu arkadaşlar. Makine gibi ya, bak şimdi bak. Bastım valla. Aha burada, dur bir dakika, dur bir dakika. Oo hala vuruyor, gördün mü? Arkadaşlar öyle makinalı tüfek gibi yani. Şöyle nişan alıyorsunuz ona bastıktan sonra. Abi bir bırakıyorsunuz. Durr, durr diye. Woohoo! Bip bip. Bir dakika dur dur dur. Aman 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 aman. Ay. Aman aman nerelere geldik biz? Aman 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 aman. Nereye gitti sen? Kötü çocuk seni. Bedo. Bedo ile Galatasaray. Sizi alacağım oğlum. Rahat ol. Bedo ile Galatasaray. Gelin lan buraya. Oğlum çıkacaksınız. Çıkacaksınız. Arkadaşlar Sosijopi Galatasaray geliyor canım. Aa burada da olaylar var kanka. Kanka olaylar olaylar. Olaylar olaylar. Ortada kaldık birazcık galiba. Ortada kaldık anasını satayım. Güzel tamam. Olabilir öyle şeyler. Olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Her şey olabilir. Her şey mübah. Allah kahretsin. Evet abi ben gittim. O da gitti. Yani Sosijopi bravo kanka. Çok efektiftin. Arada kaldık abi. Yapacak bir şey yok. Evet abi ben ikinci maçla devam ediyorum. Ve yanıma kim geliyor? Viral Julian. Hadi kankam. Göreyim seni. Hadi. Çatır çutur. Çatır çutur. Yani demin en azından aksesuarı güzel bir şekilde az önce gösterdim arkadaşlar. Piper üzerinde. Ne kadar efsuhane bir aksesuar olduğunu gördünüz. Sizce 8 bitin ilk aksesuarı mı ikinci aksesuarı mı yorumlar kısmında yazarsınız. Sevindirik olurum. Neden olmayayım? Arkadaşlar ayıpsınız yani. Siz like atacaksınız, ben sevindirik olmayacağım. Ha. Şş, Lu dur lan. Lu vallahi sıkarım ha. Vallahi bak ya yaparım. Abi ne yapıyorsun Julian ya? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi arkadaşlar bunu tekrardan göstereceğim sizlere. Şimdi bir dakika bekleyin. Gel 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 gel. Oo, gördünüz mü? 18 tane mermi sıkıyor efendim. Lou'yu alacağım. En sonunda o olacak. Julian mükemmel bir oyuncusun kanka. Allah nazarlardan saklasın. Vallahi var ya üf. Hep senin gibi oyuncu olmak istemişimdir lan Julian. Ama sakin ol kanka. Ama tabii yine de sen bilirsin. İnternet uyarısı evet. Gelin lan böyle tırtıllar. Arkadaşlar sizi oradan çıkartacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Büyük bir yanılgıya düşmüşsünüz. Kendinize gelmenizi rica ediyorum. Arkadaşlar öleceksiniz. Eyvallah eyvallah eyvallah. Sen arkadan sıkmasana bir dakika birader ya. Ya sen niye geliyorsun? Bak nasıl gördün mü? Bak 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 maşallah maşallah. Abi efsanesiniz ya, gerçekten inanılmaz ya. Hangi birisini alacağız oğlum biz? Bir dakika durun lan. Allah Allah.
E ne oldu kardeşim? Buradan giriyorsun falan filan. Hayırdır? Hala giriyor ya. Allah aşkına bakın arkadaşlar ya. Al öldüm. Kendi kaşınıyor ki abi ben bir şey yapmadım ya. Kendi kaşındı salak. Burada da biri var. Çık lan oradan. Çık. Çık, gördüm seni. Leon. Armut dersem çık, elma dersem çıkma Leon. Viral. Viral sakin ol Viral. Alacağız bu maçı. Vur kır parçala bu maçı kazan modundayız. Hadi canım. Evet o da gitti. O da cici. Şu aksesuarı mı kullansak? Nerede lan bu aksesuarı? 18 mermili güç. Viral. Viral dur lan. Viral dur. Alacağız Viral. Sakin ol Viral. Yapacağız mı? Herkesi öldürdük ve bir sonraki maçta devam ki iyi oldu kazandığımız. Evet arkadaşlar bir maçta daha devam ediyoruz. Yani hangi aksesuar sizce daha iyi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum. Ya ben bu 18 tane mermi atan aksesuarı beğendim arkadaşlar. Böyle çok zor durumda kaldığınızda bastığınız gibi böyle abi milleti dümdüz yapabilirsiniz bu aksesuarla. Az önce de örneklerini gördüğünüz üzere. Yani bastığınız gibi abi bildiğiniz makine oluyor karakter. Tık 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 diye tarıyor yani. Efsane değil mi? Harbiden efsane. Oo, ya siz niye birader geliyorsun? Ben taramalıya bağlamışım olayı ya. Allah Allah. Dırrrr, tara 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 tara. Kanka bir yürü git ya. Ya ciddi olamazsın Brock ya. İyi mutlu oldun mu Brock ya? Allah'ım yarabbim ya. Ne yapıyorsun lan? Şşt, çık lan. Kanka üstte durma, gel gel. Üstte durunca sıkıştırıyorlar, gel. Bak ben ilk maçtan tecrübe ettim onu. Gel gel böyle gel. Kezok gel kanka. Evet. Kanka bende 18 mermi atan yıldız şey var, aksesuar var. Valla tarıyorum ya, hiç affetmem. Hiç affetmem kanka, tarıyorum zaten. Elemanları tararım yani hiç. Bu konuda acıma macıma göstermem yani, rahat olabilirsin. Evet, seni tek mi yakaladık şimdi biz? Tırrrr, boş yere gitti birazcık ama olsun. Onun korkusu bile yeter lan. Bu ne yapıyor falan dediler yani, anladın mı? La bu usta mı neymiş, çıldırmış lan, 18 tane mermi atıyor dediler. Keşke şu mermi atarken bir de range'im uzasa. Oy sen ne yaptın lan? Ya oyuncu ya, yemin ediyorum oyuncu ya. Nozok helal lan sana. Arkadaşlar Mortis saldırıyor, gördünüz mü Mortis? Gelme alırım, gelme alırım. Ya Allah'ım yarabbim ya. İnanılmaz ya. Oğlum niye geliyorsun, niye? Kaçırma. Adamsınız. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir saniye sizi tarayacağım, bir saniye. Durr, Allah kahretsin ya. Ya makinalı tüfeği soğuttun hemen, şarjörü soğudu ya. O yüzden oldu arkadaşlar, olmadı pardon. Makinalı tüfeğin şarjörünü soğuttular tabi.
Evet, 19 ve 1 ne yapabilirsin ki Brock? Ben olsam intihar ederim. Baksana adam seni gaza ittirdi. Dalga geçti seninle ya. Oğlum yapmayın böyle. Neyse devam. Evet abi, son bir kez daha girmek istedim. 8 bitin aksesuarına son bir kez daha bakalım arkadaşlar. Yanımızda Badlopfying var. Badlopfying. Senden iyi bir oyun bekliyorum. Yani bugün 8 bitin aksesuarına bakmış olduk arkadaşlar. Aynı zamanda da sezon sonu ödüllerimizi topladık efendim. 30.000 kupa sezon sonu ödülü. Ve yine ayrıyetten bakın şöyle kutu da almakta çok yardımcı olabilir. Bakın gördüğünüz gibi tek atışta bütün kutuları topladık. Böyle de bir şey olabilir. Aynen, bunun aksesuarını böyle de kullanabilirsiniz. Bence gayet mantıklı diye düşünüyorum. Arkadaşlar artık bu map'te bizden güçlüsü mezarda. Ne yapıyorsun Bozkurt? Gel buraya canım. Niye vurdun? Gel gel. Hayır hayır, öyle kaçma kaçma gel. Hayır. Neden vurduğunu anlatmadan hiçbir yere kaçırtmam. Bak seni tırrrr diye tarayacağım. Bak bak iyi izle. Gelin böyle, gelin böyle canım. Gelin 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 gelin. Evet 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 evet. Dırrrr. Ne oldu? Bunu istiyordunuz. Bozkurt ne oldu canım? Ha, ne oldu? Yani şekil yapacaksan git adamına yap, bana yapma oğlum ya. Ben şekil mekil bilmem kardeş. Biz şekil yapanlardanız. Buna vurma sakın. Bak oradan vuracaksın gibi hissediyorum. Hadi git git git. Git yoluna git kardeş. Oğlum git, tamam git git. Bak hala geliyor bak. Oo. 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 Senin ağzına vururum ha. Hayırdır lan? Oğlum bak elim ayağım titriyor ha. Aa, hareketleri gördünüz mü? Lan takımım diyorum hala üzerime geliyor. Lan sen kim bak? Ana. Bozkurt seni öldüreceğim yine. Bozkurt seni yalama yaptım koçum. Like atıp abone olmayı unutma Bozkurt. Like atıp abone olursan bir gün seni gördüğümde bu sefer öldürmeyi de bilirim yani. Hep seni gördüğünce öldürecek halim yok Bozkurt, öyle düşün. Oo, Brawl YT bak arkadaşın Ekür'ün de buradaymış ama sen de öldün bro. Şimdi Bozkurt bana vurma. Bak bak hala Bozkurt sen akıllanmadın mı, bana mı öyle geliyor kanka? Dırrrr. Ya bak boşuna attım. Ya herkese gıcık oldum şu an. Arkadaşlar 15'lik adamı nasıl öldürürsünüz lan siz? Arkadaşlar öldürüyor musunuz? Kusura bakmayın, ben öldüremeyeceğinizi düşündüm de o yüzden atar yapıyordum sabahtan beri. Bilseydim yapmazdım ki yani. Öyle düşünün. Ah ne oldu? Ya bro ya. Aga be. Lan Bozkurt, lan Bozkurt ne şanslı adamsın. Yine öldürdüm seni ama. Ya şu arkadaşına dua et, çok iyi saklanıyor. Profesyonel saklanıcı. Neyse arkadaşlar ben videoyu noktalandırıyorum. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bugün hem sezon sonu ödüllerimizi aldık. 30.000 kupanın sezon sonu ödülünü hem de 8 bitin bu yeni aksesuarına bir göz atmış olduk. Umarım da dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benden bugünlük de bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.